Üstünü çıkart, boşuna hayat oyunu düşünce getirir ama doyurur. Doyumu olmayanlar kendi yolunu çizer, kendi kolunu çizen kendi yoluna düzen vermeyenler huzur bekler, hepsini ekler, uzun bekler, susup bekleyenler sessiz gider. İçimi kemiren esrarengiz keder. Gece film izlemem, gece filmim kafanıza kitlenen hece gibiyim, hece bilimi benim, göçebe gibiyim, göreceli göreceğin, geri çekilin. Şaşırma çöl yerisin, çiçekçi göl perisi, dönmelisin, yakışırdı mutlu olacaksın ölmelisin. Evet bir çöl yerisin, göğsü bizzat bölmelisin, dövmelisin kendini sen sokaklarda dövmelisin.
Gün gördüğün kadar aşk, yazabildiğin kadar anlamlıdır hayat. Anlat hadi yaz, yalanın adını bu kitaba yaz. Naz günah gibidir ayaz, kurutur dudakları martılar kadar özgür olmayacak.
Martılar kadar özgür olamadım ben. Vurdular ve kanatlarımı kayıp şehrin en dibine koydular. Çaldılar elimden çocukluk hazinemin haritasını. Sonra yönümü şaşırdım, bulamadım anılarımı. Herkesin dediği tek bir şey var, psikolojim bozuk. Allah aşkına ne gördün lan, yapma böyle, çok yazık. Ben sokakta top oynamazdım çünkü yasak koydular. Ben misket yuvarlamazdım çünkü elime vurdular. Hiçbir zaman derslerim, ödevlerim olmadı benim. Abim beyaz yatakta kaldı, babamın yüzüne hasretim. Normal bir kafayla parça yazmadım ve dinlemedim. Dinleselerdi dinlerdim. Konuşmaya meyilliyim. Bak gidiyorum işte ben, sen gözünü kırpmasan da. Bak ölüyorum işte ben, sen ölümü tatmasan da. Boşu boşuna yakmadım ben milyonlarca sigara. Artık boyundan bıktım, yeşil perde kafamda. Beni çok sevdiğini söylemene gerek yok, boş ver. Gözlerinden anlarım ben, onlar yalan söylemez. Herkes benim dostum olabilir, kardeşim asla. Kan bağı önemli değil vuruşurken sokakta. Satırlarımın sonuna yaklaşırken de aynı duygular içindeyim, bozulmadı bu boktan düşünceler. Bilmiyorum anlatabildim mi? Bence her şey çok açık. Onun için git artık, hayatım bataklık.
Gün gördüğün kadar aşk, yazabildiğin kadar anlamlıdır hayat. Anlat hadi yaz, yalanın adını bu kitaba yaz. Naz günah gibidir ayaz, kurutur dudakları martılar kadar özgür olmayacak.